Ay kaç saattir burada bekliyorum, bir gelemedi ya. Nerede bu kız? İnsan bir haber verir, sorumsuz ya. Tom, Dicle geldi mi?
Hayır efendim, daha gelmedi.
Tamam, söyle geldiğinde ona ders falan vermiyorum. Bunu ona iletiyorsun.
Tabii efendim, ileteceğim, merak etmeyin.
Ve sen de şimdi gideceksin. Ee, okula gidiyorsun ve oradan ikinci kimse onu alıp geliyorsun. Ben ona ders vermeye başlıyorum, tamam mı?
Ama efendim ya Dicle'nin başına bir iş geldiyse, ondan gelemiyorsa?
E, ama yani Tom haber verecek. Ya arkadaşı var hani Sinem, evet Sinem vardı. Ona söyleyecek, o bize haber verecek yani. Hiç haber vermeden bu ne sorumsuzluk ama. Neyse sen dediğimi yap, git okula ikinciyi seç.
Tabii efendim, dediğinizi yapacağım. Merhabalar müdür bey.
Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim?
Bu okulda geçenlerde bir moda yarışması yapılmıştı. Bir çizim yapılmıştı.
Evet.
Ve kazanan birincisi Dicle'ydi. Ama Dicle eğitimlere katılmıyor. Nedenini biz de bilmiyoruz. Ben de o yüzden bu okulda ikinci olanı alıp ders vermeye başlayacak Azra Hanım. Onun için geldim. İsim falan öğrenebilir miyim?
Ee, ben çok yardımcı olmak isterdim ama şu anlık onlar için daha fazla benim de bir bilgim yok. Çünkü ben de buraya daha yeni geldim. İkinci günüm. O şeylere daha fazla bakamadım. Ama ben o dosyayı inceleyip size haber vereceğim. Numaranızı alabilir miyim acaba?
Tabii ben yazıyorum hemen.
Aa, bu Azra Küçük Üstün'ün asistanı değil mi ya? E ne iş var bizim okulda? Allah Allah ya.
Tamamdır, tamamdır. Teşekkürler, iyi günler.
Kolay gelsin, iyi günler.
Merhaba, siz Azra Küçük Üstün'ün asistanısınız değil mi?
Evet, onu nasıl tanıyayım? Sen de Dicle'nin arkadaşı olmalısın.
Evet evet, Dicle'nin arkadaşıyım. Siz niye okula gelmiştiniz?
Ya Dicle derslere katılmıyor kaç gündür. Azra Hanım da tabii sinirlendi. Dedi ki git okula ikinciyi seç dedi. Ben de ikinciyi almak için gelmiştim.
Ne? Ama yani Dicle'nin başına nasıl işler geldi ki gelemiyor? Hiç soruyor musunuz siz bunları ya? Şimdi siz televizyonlarda görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Bir çete varmış. Bu çete işte böyle annesi babası olmayan çocukları kaçırıp böyle bir kötü şeyler yapıyorlarmış. Dicle'yi de kandırıp bir eve tutsak ettiler. Orada kalıyor. Kimse haber alamıyor Dicle'den.
Nasıl ya? Nasıl böyle bir şeyler gelebilir? O zaman Azra Hanım da çok kızmıştı ya. E ben hemen Azra Hanım'a söyleyeyim bunları.
Bence de söyleyin ya. Dicle'yi kurtarmamız gerekiyor. Ben aileme de söyledim bunları ama ailem de işte başına bela almamak için karışmıyor böyle işlere.
E tabii haklılar. O zaman ben hemen Azra Hanım'a söyleyeyim bu şeyi.
Tamam.
Patron, bugün cinayet günü. Ay, dalağı sen mi alıyorsun ben mi alayım?
Ha ya Rabbim, ha sabır ya, sabır sabır. Nazan ne dala? Sen iyice şaşırdın. Sen iyice şaşırdın. Ben sana diyorum böbrek. Ben sana diyorum ciğer, kalp. Ya senin düşündüğüne bak, dalak. Allah'ım ya Rabbim. Sen şaşırmışsın Nazan. Neyse şimdi seni kovardım da iyi iş yapıyorsun. Elinde de iyi bir kız var. Onu keseceğiz bugün. O yüzden sinirlenmiyorum. O yüzden bugün e, güzel formumu korumaya devam edeceğim. Sen akşam sekizde emaneti getiriyorsun.
Ama patron, geçen Tarık kesmiş dalakları. Ben niye kesmiyorum patron? Garezin ne bana patron?
Bak Nazan. Sen geçen gün bir tanesini kestin, doğradın. Ya sen önümüze getirdiğin kalp kırıktı, kırık. Kesmişsin ortadan ya. Olmaz öyle şey. Biz kendimiz halledeceğiz.
Patron o o orta Püf, kapattı yine.
Hadi.
Ay, tamam. Ben bakayım şuna bir. Cinayet günü. Cinayet günü. Cinayet günü. Cinayet günü. Cinayet günü. Cinayet günü.
İnanmıyorum ya, cinayet işleyecekler ve bir de şarkı söylüyorlar.
Cinayet günü.
Ben nasıl kaçacağım buradan?
Cinayet günü.
Nasıl ya, nasıl?
Allah'ım cinayet günü.
Allah'ım yardım et.
Ayol komşular.
Annemi ve babamı, gerçek annemi ve babamı göremeden gideceğim.
Cinayet günü. Cinayet günü.
Belki annemle babam da ölmüştür.
Cinayet günü.
O zaman onların yanına gidiyorum.
Cinayet günü.
Of, ama ölmek istemiyorum ki. Hayallerim vardı benim. <laughs> Kaç gündür Azra Hanım'ın derslerine bile gidemedim. Allah'ım yardım et, ne olur yardım et. Şunu kırsam kırabilir miyim ki? Ses olur. Sonra da ben kaçamadan beni yakalarlar. Allah'ım ne olur yardım et, ne olur.
Azra Hanım, Azra Hanım, Dicle'nin başına çok kötü işler gelmiş.
Ne diyorsun Tom, ne işi gelmiş Dicle'nin başına?
Azra Hanım, haberlerde görmüştük hani bir tane çete varmış, böyle çocukları falan kaçırıyormuş.
E Dicle'ye de mi bir şey yapmışlar?
Evet Azra Hanım, bir tane eve kapatmışlar kızı. O yüzden derslere falan katılamamış.
Ay ben de kız hakkında o kadar şey söyledim, sorumsuz dedim. E hiç arkadaşı falan haber almamış mı? Kurtaramaz mıyız kızı?
Kurtarabiliriz de ya. Arkadaş haber almamış ama biz kurtarabiliriz diye şey yapıyoruz.
Adresi var mı bu kızın? Yani Dicle'nin adresi söyle.
Tabii hemen söylüyorum.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba memur bey, merhaba. Biz bir tane çetenin elinde bir kız var da biz onun için gelmiştik.
Şu yetim çocukları kaçıran çeteden mi bahsediyorsunuz?
Evet, o çeteden bahsediyoruz.
Ee, yerini biliyor musunuz peki?
Evet evet biliyoruz. Onun için size geldik.
Ben hemen vereyim o zaman adresi. Hemen gidelim.
Tamam. Ben ekibe haber vereyim o sıra.
Hadi başlayalım.
Tabii, çalıyorum o zaman kapıyı.
Bu- buyurun. Kimsiniz? Azra Küçüküstün ben. Niye gelmiştiniz evime Azra Hanım? Dicle ile konuşmaya geldim de kaç gündür derslere katılmıyor. Ders verecektim ona. Ee, Dicle artık burada yaşamıyor Dicle. Gitti. Nasıl ya? Ama ben burada yaşıyor diye biliyorum. Ama artık yaşamıyor. Gitti dediğim gibi.
Emin misiniz hanımefendi?
Evet, eminim. Tamam, öyle olsun o zaman. Memur bey, gelin lütfen. Ay bismillahirrahmanirrahim. Memur bey, memur bey, merhaba.
Merhaba. Merhaba. Ben bir evinizi arayacağım.
Hayır, izin vermiyorum. Aratmam evime.
Farkındaysanız karşınızda bir polis var. Ve arama emrim de var. Neyse, çekilin. Nerede bu kız ya? Dicle nerede?
Polis bey, Dicle'mi bulun. Ne olmuş Dicle'me, başına bir şey mi gelmiş? Bakın yok evde. Gitti diyorum. Ne olur bulun polis bey Dicle'mi.
Ağlamayı kes. Senin o çeteden olduğunu biliyoruz. Ya buraya gelmeden araştırma yapmadığımızı mı zannediyorsun? Bir de burada rol kesiyorsun. Çabuk susuyorsun ve Dicle'nin nerede olduğunu bize anlatıyorsun. Çabuk.
Ne çetesi polis bey, ben bilmem öyle çete falan. Zaten biraz da geri kafalıyımdır. Yavrumu bulun yeter ki.
Ağlamayı kes dedim sana. Ağlamayı kes.
Ya bir şey söyleyeceğim de ya Dicle'nin arkadaşı Sinem söyledi bize ya. Ya kandırmışsın kızı. Kapatmışsın bir odaya, bir de burada yalan söylüyorsun ya. Çabuk söyle Dicle'nin yerine.
Ee, Allah'ım.
Patron, başlıyorum artık. Tamam tamam başla. Abi sen ilacı dök bakayım.
Tamam tamam döküyorum hadi. Hadi döktüm. Başla artık.
Bir yarım saate kaybedeceğiz kızı.
Boş ver.
Hadi bakalım. Bismillah. Aç kapıyı polis! Aç! Polis mi?
I'm so hot.